Şimdi kökler farkı nedir? Kökler farkı şudur. Kök delta bölü mutlak a şeklinde formülize edebiliriz. Deltamız nedir? B kare eksi 4AC idi. B'miz eksi 6 olduğu için karesini aldık. 36 eksi 4 çarpı A'mız 1, C'miz de 1. Buradan 36 eksi 4'ten 32 deltamız olmuş oldu. Peki kök delta derken yani kök 32, A'mız buradan nedir? 1'dir. Peki 16 çarpı 2'den burası 4 kök 2'dir. Yani buradaki cevabımız ne olacak? D şıkkı olmuş olacak. Şimdi x1 eksi x2 eşittir 2'nin altına şunu yazabiliriz. Önce şunu bir yazalım. X1 eksi x2 eşittir 2 ise bunun altına x1 artı x2 yazabilirim. Peki x1 artı x2 eksi b bölü a'dan kökler toplamı olduğu için eksi 4 olmuş olacak. Taraf tarafa topladığımızda bunlar gider. 2 tane x1 eşittir eksi 2 ise x1'imiz buradan ne olur? Eksi 1 olur. Peki bu bir kökümüzse denklemde yerine yazdığımızda sağlayacak. Eksi 1'in karesi 1, eksi 4 artı 5 eksi m eşittir 0. Buradan eksi 3, buradan 2, karşı tarafa attığımızda eksi m eşittir eksi 2 ise m'miz buradan ne gelecek? 2 gelecek. Doğru cevap D şıkkı. Şurada payda eşitlemesi yaparsak kök x1 ile kök x2'nin çarpımı ne olur? Bakın 5'i yazıyorum. Eksi kök içerisinde x1 çarpı x2 olmuş olacak. Bölü yine bir payda da x1'imiz var. Eşittir 1 olduğu için içler dışlar çarpımı yapacağım. Yani 5 eksi kök içerisinde x1 çarpı x2 eşittir kök içerisinde x1 olacak. C bölü A ne demektir? 18'i 2'ye böl demektir. Yani burası 9 olmuş olacak. Kök 9 demek 3 demektir. Yani 5 eksi 3'ten burası ne olacak? 2 olacak. 2 eşittir kök içerisinde x1 ise her iki tarafın karesini aldığımızda x1'imiz ne olacak? 4 olacak. Demek ki kökü 4 bulduk. Yerine yazdığımızda k'yı bulabiliriz denklemde. X yerine 4 yazdığımızda 16 çarpı 2'den 32 olacak. X yerine 4 yazdığımızda bakın ne olur? Eksi 4k ve eksi 8 olacak. Artı bir de 18'imiz var. Eşittir 0. Buradan 10 gelir. 10 ile 32'yi toplarsak 42. Eksi 4k eşittir eksi 42 ise her tarafı eksi 4'e böldüğümüzde ne olur? Bakın 42 bölü 4 sadeleştirelim. 2'ye böldüğümüzde burası 21. 2'ye böldüğümüzde 2. Demek ki k değeri D şıkkı olmuş olacak.
Şimdi kökleri iki tane olacağı için köklerinin geometrik ortalaması nedir? Kökün içerisinde x1 çarpı x2'dir formül. Peki bu kime eşit? 5'e eşit. Kökler çarpımı yazmadan önce her iki tarafın karesini alıp kökten kurtulmaya çalışalım. Yani x1 çarpı x2 eşittir 25 olacak. Yani her iki tarafın ne yaptık? Karesini almış olduk. Kökler çarpımı c bölü a'dan yani 2m artı 1'dir. Bu da kime eşit? 25'e. 1'i karşı tarafa attığımızda 2 tane m eşittir 24 ise m'miz buradan ne gelecek? 12 gelmiş olacak. Şimdi tekrardan m yerine 12 yazarsak x kare eksi 16x artı 25 eşittir 0. Aritmetik ortalaması demek iki tane köklerin yani kökler toplamının yarısı demektir. Çünkü iki tane kökümüz olduğu için topluyorum ve 2'ye bölüyorum. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan 16'dır. 16 2'ye böldüğümüzde cevabımız B şıkkı olacak. Şimdi kökler toplamı yani x1 artı x2 eşittir. Kökler çarpımından 2 fazlaymış. Yani x1 çarpı x2 artı 2 olmuş olacak. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan bakın eksi 2m eksi 1 bölü 7. Peki kökler çarpımı ise c bölü a'dan yani 4m eksi 3 bölü 7 artı 2. Şimdi burada payda eşitlersek şurada ne olur? 4 tane m eksi 3 artı 14 bölü ne olacak? 7. 7'ler gitti. O zaman şöyle yapabiliriz. Bakın ne kaldı? Eksi 2 tane m eksi 1 eşittir. 4m 14 ile 3'ü çıkardığımızda ne olur? Artı 11. Şimdi eksi 2m'yi buraya aldığımda 11'i sol tarafa aldığımızda bakın ne olacak? 6m buradan ne kalacak? Eksi 12 olacak. Her tarafı 6'ya böldüğümüzde m'miz eksi 2 olmuş olacak. Yani doğru cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Şimdi kökler çarpımı nedir? X1 çarpı x2 c bölü a'dan eksi 8'e eşit. Buradaki x2 gördüğümüz yere x1'in karesi yazmış olacağız. Yazalım. X1'imiz mevcuttu zaten. X1'in karesi olarak yazdım. Eşittir eksi 8. Buradan x1'in küpü eşittir eksi 8 ise neyin küpü eksi 8'dir? Eksi 2'nin. Demek ki x1'imiz eksi 2 olmuş olacak. Kökümüz eksi 2 olarak bulduysak yerine yazacağız. Bakın 4 eksi 2 yazdığımızda artı 2 tane k artı 2 eksi 8 eşittir 0. Buradan 2k eksi 2 eşittir 0 ise k'mız ne olacak? 1 olmuş olacak. Doğru cevap E şıkkı.
Şimdi şuradaki ifadeyi tekrar şuraya yazarsak bakın 3 tane x1 eksi x2 eşittir 4'tür. Altına kökler toplamını yazdığımızda ne olur? Eksi b bölü a'dan 12 olur. Taraf tarafa topladığımızda 4 tane x1 eşittir 16 ise buradan x1'imiz ne olur? 4 olur. X1'i bulduysak denklemde x gördüğüm yere 4 yazacağım. 16 eksi 48 artı m eksi 1 ifadesi 0 eşit. Şimdi buradan burası eksi 32 oldu. Bir de eksi 1'imiz var. M'miz buradan ne olur? 33 olmuş olacak. Doğru cevap D şıkkı. Köklerinin çarpma işlemine göre tersleri toplamı 1 bölü 2'ymiş. Mesela x1 ise çarpma işlemine göre tersi 1 bölü x1'dir. Eğer x2 ise çarpmaya göre tersi 1 bölü x2'dir. Bunları istiyor bize. Payda eşitlersek bunun altına x2 yazacağız. Bunun altına x1 yazacağız. Hem pay hem de paydayla çarparsak ne olur? X2 artı x1 bölü x1 çarpı x2. Bu neye eşitmiş? 1 bölü 2 eşitmiş. Eksi b bölü a'dan kökler toplamı burası 6 olmuş olacak. C bölü a'dan burası k eksi 2 olacak. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak ne olur? 12 eşittir k eksi 2. Eksi 2'yi sol tarafa aldığımızda k'mız ne olacak? 14 olacak. Doğru cevap C şıkkı. Şimdi şuradaki ifadeyi sol tarafa aldığımızda ne olur? x2 artı 3x1 eşittir 0. Hemen bunun altına x1 artı x2'yi koyarsam burası eksi a olur. Çünkü kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi a'dır. Burayı eksi ile çarparsam ne olur? Bakın taraf tarafa topladığımızda x2'ler gider. 2 tane x1 eşittir a ise x1'imiz ne olacak? A bölü 2 olacak. Bu kök olduğu için denklemde yerine yazacağım. Yani a kare bölü 4 artı a kare bölü 2 eksi hatta eşittir 27 diyebiliriz. Bunları sağ tarafa alabiliriz. Şimdi burada payda genişletmesi yaparsam ne olur? 3 tane a kare bölü 4 eşittir 27. İçler dışlar çarpımı yaparsak 3 tane a kare eşittir 108 olacak. Çünkü 4 ile 27'yi çarptığında 108 olacak. 3'e böldüğümüzde ne olur? Bakın a kare buradan ne gelmiş olacak? 36 gelmiş olacak. A'mız buradan 6 ve eksi 6 olur. Ama A'nın negatif değerini istemiş. Doğru cevap C şıkkı.
Buradaki denklemin altına hemen şunu yazacağız. Önce bu denklemi yazıyorum. 3x1 artı x2 eşittir 4. Bunun altına x1 artı x2 yazabilirim. Nedir? Eksi b bölü a'dan 4'tür. Şimdi birini yok etme adına burayı ben eksiyle çarparsam bakın eksi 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 olursa taraf tarafa topluyorum. Bakın bunlar gitti. 2 tane x1 eşittir 0. Buradan x1'imiz 0 olmuş oldu. Kökümüz 0 ise x yerine yazdığımızda 0, 0. Yani buradan m'miz ne olur? 1 olmuş olur. Doğru cevap A şıkkı. Şimdi paydasını eşitlersem x1'in altına x2 yazacağım. x2'nin altına ise x1 yazacağız. O zaman ne olur? X2 artı x1 bölü x1 çarpı x2 eşittir eksi 1 bölü 6. Şimdi x1 artı x2 eksi b bölü a'dan yani 3 eksi m bölü m eksi 1 olur. Kökler çarpımı c bölü a'dan ne olur? Eksi 6 bölü m eksi 1 olacak. Bunlar yok oldu. Şimdi eksi 6'lar da bakın yok olmuş oldu. Ne olacak? 3 eksi m eşittir 1 ise m'miz ne olacak? 2 olmuş olacak. Doğru cevap D şıkkı. Şimdi şuradaki denklemin altına yine 2x1 artı x2 eşittir k artı 3'ü yazdım. Şimdi bunun altına ne yazacağım? Bakın x1 artı x2 eşittir diyeceğim. Eksi b bölü a'dan burası k artı 2 olmuş olacak. Şimdi ben bir tanesini yok etmek istiyorum. Burayı eksiyle, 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 eksiyle çarptım. Ve taraf tarafa topladığımda bunlar gider. Bir tane x1 kalır. Eşittir. K'lar gider. 1 kalmış olur. Demek ki x1'imiz 1. Yani kökümüz 1. Denklemde x gördüğüm yere 1 yazarsam 1 eksi k eksi 2 artı 2k eksi 3 eşittir 0. Şimdi buradan burası k olacak. Şimdi eksi 1 eksi 3 daha eksi 4 eşittir 0. K'mız ne gelecek? 4 gelmiş olacak. Doğru cevap D şıkkı.